Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıflar için rasyonel sayılar konusunda çok adımlı işlemlerle ilgili örnek çözümü yapacağız. Hadi başlayalım. 21. soruda kalmışız arkadaşlar. Aşağıdaki çok adımlı işlemleri adım adım yapınız denilmiş. Burada da adımları vermiş arkadaşlar. Bir tane örnek vermiş arkadaşlar. Onu atlıyorum. İkincisinde işlemini yapalım. Önce nereden başlıyoruz? Bu kısmı ve bu kısmı yapmamız gerekiyor. <clears throat> 4 kere 2 8, eksi olduğuna göre bir çıkarsa ne olur? 7 bölü 2. 3 kere 2 6, bir daha ne olur? 7 bölü 2 yapar. 7 bölü 2'yi 7 bölü 2'ye bölersek arkadaşlar ne olur? 1 bölü 1 olur. Yani 1 olur. Buradan da arkadaşlar ne olur? 7 bir daha 8 bölü 1 yani 8 yapar diyebiliriz. Şurada ters çevirip çarpabilirsiniz. Ters çevirip çarparsanız 14 bölü 14 olur. O da nedir arkadaşlar? 1'dir diyoruz. Diğer sorumuz. Burada da en alttan başlıyoruz arkadaşlar. Bu tarz işlemleri biz merdiven işlemi diyoruz. Burayla buraya aynı yazmışlar. Onun için şuradan devam ediyorum. 1 bölü 2'yi ters çevirip çarparsam ne olur? 2 bölü 1 olur. 2 bölü 1 yani nedir? 2'dir. 2 ile 2 bölü 1 artı 1. Ne olur arkadaşlar? 2 bir daha 3 bölü 1 olur. Bunu da ters çevirip çarparsanız 4 bölü 3 şeklinde kalır. Evet. Sonuncusu arkadaşlar. Evet. 2 kere 3 6, 2 daha 8 bölü 3. 2 kere 1 2, 1 daha 3 bölü 2. Bunu ters çevirip çarparsak arkadaşlar 1 çarpı 2 bölü 3 yapar. <coughs> Bu da nedir? 2 bölü 3 1 artı 2 bölü 3 yapar. Yani 2 kere 3. 3 kere 1 3, 2 daha 5 bölü 3 yapar. Yani burası 5 bölü 3 yapar. Burası da 8 bölü 3 yapar. Bölü 3'ler sadeleşir arkadaşlar. 7 eksi 8 bölü 5 kalır. Bu da pratik çıkarma yapalım. 5 kere 7 35. 35 eksi 8 bölü 5 yapar. 15'ten 8 çıkarsa 7, yani 27 bölü 5 yapar diyoruz. Evet. 22. sorumuz aşağıda verilen işlemlerin sonucunu yazınız demiş. A şıkkını yapmış arkadaşlar. B şıkkından devam edelim. İşlem önceliğine dikkat ediyoruz. Önce parantez içi işlemlerden başlanır. Bunu 2 ile genişletiyorum. Burası ne olur? 6 bölü 8. Eksi 5 ile 6'yı toplarsam 1 bölü 8 yapar. Bölmede ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. 18 bölü Pardon, 16 bölü 7. 16 ile 8'i sadeleştirsem 2 kalır. 2 kere 8 16 yapar arkadaşlar. 2 bölü 7 kalır diyoruz. Burada önce bölme işlemi yapılır. Sakın 2 bölü 2'den 1 bölü 5'i çıkartmayın arkadaşlar. Önce bölmeyi yapıyorum. 1 bölü 5 aynen durur. İkincisini ters çevirip çarparım. 9 bölü 4 yapar. Eksi 2 bölü 2 yani 1 arkadaşlar. Artı 1 bölü 3. Burası da 1 eksi 9 bölü 20 artı 1 bölü 3 yapar. Şimdi burada 20 ile arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Payda eşitlememiz gerekiyor. Kaçta eşitlenir? 60'ta eşitlenir. Bunu 3 ile, bunu 20 ile arkadaşlar bunu da 60 ile genişletelim. Sonuç olarak 60 bölü 60 eksi 27 bölü 60 artı 20 bölü 60. Eksi 20 ile eksi 27 ile artı 20'yi toplarsak burası eksi 7 yapar. 60'tan 7 çıkarsa 53 bölü 60 yapar. Ç şıkkı. Burada çarpma ve bölmeye öncelik vereceğiz arkadaşlar. 6 bölü 11 çarpı eksi 22 bölü 15. Burada sadeleştirelim. 22 ile 11 sadeleşirse 2. 6 ile 15 3 ile sadeleştirirsek 2 bölü 5 yapar. Çarptığımız zaman arkadaşlar eksi 4 bölü 5 yapar. Bölmede de birinci sayı aynen yazılıyordu. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. 55 ile 5'i sadeleştirirsem 11, 9 ile 18'i sadeleştirirsem 2, eksi 11 bölü 2 yapıyor. Bunu 2 ile bunu 5 ile çarparsak arkadaşlar burası eksi 8 bölü 10, eksi 55 bölü 10. Bu da ne yapar arkadaşlar? Eksi 63 bölü 10 yapar. Evet, 23. sorumuz aşağıda verilen işlem ağacına göre A bölü B işleminin sonucu kaçtır demiş. Önce A'yı ve B'yi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buradan ne demiş? Topla demiş. Payda eşitliyorum. Bunu 4 ile bunu 3 ile çarpıyorum. 4 kere 5 20 bölü 12 artı eksi 3 bölü 12. 20'den eksi 3 giderse 17 bölü 12 yapar. Burası 17 bölü 12. Bu sefer de ne demiş arkadaşlar? Çıkarma işlemi. Yine payda eşitliyorum. Bunu 2 ile bunu 3 ile çarpıyorum. 2 ile çarparsam 34 bölü kere 7 14. Evet, 2 kere 1 2, bir daha 3, 34 bölü 24.
Eksi 9 bölü 24. Bu da ne yapar arkadaşlar? Burası artı artı yapar. Yani 43 bölü 24. B'nin değeri 43 bölü 24. Diyor ki A bölü B, A 17 bölü 12 çarpı diyelim. Bölme yerine çarpma yapalım. Ters çevirip çarpalım. 24 bölü 43. 24 ile 12 sadeleşirse 2 kalır. 17 ile 2'yi çarptım. 34 bölü 43 yapar. Evet. Diğer sorumuz aşağıda verilen işlem ağacına göre A sayısı kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar A yani şu en sondakini soruyor. Burada ne demiş? Bunları topla demiş. Payda eşitliyorum. 3 ile 2 ile çarpıyorum. Burası 3 bölü 6, 2 bölü 6 toplarsam ne olur? 5 bölü 6 olur. Bakın şurası 3 bölü 6. Burası 2 bölü 6. Toplarsam 5 bölü 6 olur. Burada çarp diyor. Çarparsam ikiler sadeleşir. Ne kalır? 3 bölü 5 kalır. Burada da bölme işlemi diyor. 5 bölü 6'yı 3 bölü 5'e bölerken ters çevirip çarpıyorum. 5 bölü 3 diyorum. 5 kere 5 25 bölü 18 yapıyor. Evet. Aşağıda verilen toplam tablosuna göre harflerinin yerine gelmesi gereken sayıları bulunuz demiş. Şimdi burada arkadaşlar tabloya baktığımız zaman paydalar eşit değil. Mesela 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü toplarken hemen yazalım burada. Payda eşitlerim. Bunu 3 ile bunu 2 ile çarparım. Ne yapar? 2 bölü 3, 2 bölü 6, 2 bölü 6 artı 3 bölü 6 ne yapar? 5 bölü 6 yapar. B'yi bulurken 1 bölü 4 ile 1 bölü 3'ü toplayacağım. Ne yaptım? Payda eşitleyeceğim. Bunu 3 ile bunu neyle çarpacağım? 4 ile çarpacağım. 4 bölü 12, 4 bölü 12, 3 bölü 12, pardon şurası 3 bölü 12 ne yapar? 7 bölü 12 yapar. C'de arkadaşlar 1 bölü 3 ile 1 tam 1 bölü 3'ü toplayacağım. O da ne yapar? 1 tam 2 bölü 3 yapar. D'de 1 bölü 5 ile 1 bölü 2'yi toplayacağım. Bunu 2 ile bunu 5 ile çarpacağım. 2 bölü 10, 2 bölü 10 artı 5 bölü 10 toplarsak ne yapar? 7 bölü 10 yapar. E'de 1 bölü 5 ile 1 bölü 4'ü çarpacağım. Yani bunu 4 ile çarpacağım. 4 bölü 20 Bunu da 5 ile çarpacağım. 5 bölü 20. Toplarsak ne yapar? 9 bölü 20 yapar. F'de 1 bölü 5 ile 1 tam 1 bölü 3'ü toplayacağız. Şuraya yazalım arkadaşlar. F'de 1 bölü 5 nereye çarpacağım? 3 ile çarpacağım. 3 bölü 15 yapar. Şurası arkadaşlar. Bunu da <clears throat> 5 ile çarparsam 1 tam 5 bölü 15 yapar. Toplarsak 1 tam 8 bölü 15 yapar. G'de 1 tam 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi toplarsam hemen buraya yazalım. 1 artı 1 yani 2 yapar. 1 tam 1 bölü 2 ile 1 bölü 4'ü toplarsam bunu 2 ile genişleteceğim. 1 tam ne olur? 1, 2 bölü 4 buradan gelir. 1 bölü 4 de buradan gelir. Ne olur? 3 bölü 4 olur. 1 tam 1 bölü 2 ile 1 tam 1 bölü 3'ü de toplarsak 1 tam 1 tam daha 2 tam yapar arkadaşlar. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ün toplamı neydi? 1 bölü 5 bölü 6 idi. 2 tam 5 bölü 6 yapar diyoruz. Evet. Aşağıda verilen çarpım tablosuna göre harflerin yerine gelmesi gereken sayıları bulunuz demiş. Bu sefer de çarpacağız arkadaşlar. Bu bir tık daha kolay. Yazalım. Şimdi A çarpalım. Eksi ile artının çarpımı eksi 2 bölü 21. Evet. B 2, 2 eksi eksinin çarpımı artı 4 bölü 35. C 2 kere 3 6 eksi arkadaşlar 6 bölü 4 kere 7 28. Bunu sadeleştirebilirsiniz 2 ile. D 1 bölü 3 ile 1 bölü 5 çarparsam 1 bölü 15. E eksi 2 bölü 25. F 3 bölü 20. Evet. Y eksi 1 bölü 9 arkadaşlar. Şu G, C gibi yazdık. H eksi ile eksinin çarpımı artı 2 kere 1 2 bölü 15. Şöyle. Yani şununla şunu çarpıyorsunuz. Son olarak da I eşittir 3. Burada şöyle çarparak gösterelim. 3 bölü 4. 3'ler sadeleşir arkadaşlar. Eksi 1 bölü 4 diyebilirsiniz veya çarparsınız eksi 3 bölü 12 dersiniz. Daha sonra sadeleştirirsiniz. Ne olur? 1 bölü 4 yapar. İşarete de mutlaka dikkat ediniz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıflar için rasyonel sayılarda adım adım işlemlerle ilgili etkinlik yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.